Geldi. Double cross sandım ya.
Arkaya baktım, tam.
Kanka Heaven'la hiç fight yapmayın. Atladı biri.
Helal.
Bir tane daha backside.
Helal.
Helal.
Ultim var.
Süre. Süre. Çözemez.
Helal lan sana.
Helal lan sana. Helal olsun be.
Aslanım benim be. Helal lan sana.
Harbiden helal olsun be.
Takım lan bu nasıl?
Altında Gökhan.
Stay down.
Helal.
Helal lan Teko. Oğlum sen nesin ya?
Helal oğlum.
Sen nesin lan?
Bu nerede?
Dur dur.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
B oyuncusuydu, T base olabilir. Ya mid ya T base.
Burada.
Canı bir Ferit.
Helal.
Helal. Aferin lan. Hiç vurmadım Ferit.
Görüş sağlıyorum.
Helal. Aslanım be.
Helal.
Vurdum. Hil var mı? Çiğdem hile var mı?
Var var var.
Sarı yoktur herhalde başka ya.
Mid açılmış
Açılıyor adam ağa açılıyor.
Volum bitti. Volum bitti.
Çiğdem koşacağım, adam ağa açılıyor, ona cross koy. Ses verme, sana gelecek o.
Tamam tamam.
Helal, çok iyi.
Helal.
Go A, go A, go A, go A. Koş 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 oraya.
Ama.
Tamam tamam.
Evet evet evet.
Hilim var mı Çiğdem?
iki B.
Var.
A P'si vardı adamın.
Spike drop.
Spike attım, koşuyorum. A P koşu cross koymuş.
Arka burada hala.
Sızdım.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kur, kur.
Heaven olabilir, Heaven olabilir.
Helal.
Bravo be.
Aldım A P'yi.
Çok iyi.
Süpersin Teko.
Eyvallah.
Thanks.
Evet, V C T üçte Beşiktaş'ta oynayacağım.
Let's go.
Bloklamayın
Çok iyisin oğlum. Açtım volu, oynayalım. Lan çat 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 yakın. Helal.
Öldü.
Helal.
Üçte üçte helal.
Nice.
Arka var bir tane arkanda arka arka arkada. Under tube geldi.
Nice.
Site içine doğru kuruyor sanırım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son
altmış sekiz. Ah, heal'ladı.
Tam isabet.
İki C T'ydi.
Son iki C T.
Tarek gitti.
C T var mı bir tane, emin miyiz şu an?
Sağından vurabilir belki. Dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son adım biliyorsun solda.
Sarıdan.
Let's go! İşte bu be!
Helal.
Clutch yok, clutch vermek yok.
Tek tabanca.
Gittiler, dağıldılar ya.
Dahi diye.
Silah atabilirim isteyen varsa.
Yok yok. Ben Spectre'e kalacağım ya. Kalalım Spectre'e.
Kanka bir pas olabilir miyiz? Çok acil.
Alalım hemen.
Efendim dayı. İyi dayı, turnuvadayım şu an. Tamam, arayayım ben seni bitince.
Talebi ne anasını?
Tamam hadi öptüm.
Ben ona basmadım, direkt şey yaptım ya. Karşılaşma duraklattan.
Geldim geldim.
Soralım.
Yavra pik alacağım. Yoksa açılacağım oradan.
Bak ben size yine attım bolu, bu sefer her yeri.
İleriyi tarıyor.
Var ha.
Buldum.
Catwalk'a bakıyorum.
Döndüm A'ya. Benim de ultim var.
Es öldü.
Bravo. Helal.
Spike A'da düştü.
Bu da Orada da helal be.
Helal.
Helal be oğlum, işte bu be.
Düştü mü lan?
Tamam. Ferit burada mı? Burada burada.
Buradayım buradayım buradayım.
Ultimi bu ele harcamasam mı dedim ya.
Al.
Neyse tamam atıyorum.
Tamam bunu harcama o zaman.
Tamam, tamam, atıyorum, atıyorum.
Ya.
Kötü ekonomileri.
Helal lan.
Bir tane daha. Helal lan sana.
Heal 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 lazım.
Oğlum.
Pushluyorum, devam ediyorum.
Orbu alıyorum.
Çözmüyor.
Sola biraz.
Helal oğlum.
Mark Mark.
One enemy remaining.
Çözüyor çözüyor çözüyor. Helal be. Nice lan.
Aferin oğlum. Helal lan.
Let's go.
Katil yaramış.
Aslanım benim be.
Sol geçip vuramaz seni.
Slow attım önüne.
B'yi bıraktım. B'yi bıraktım. Helal oğlum.
Helal lan.
Spike
Helal lan.
Sova en arkada.
Sakin sakin.
Beş canım var.
iki v dört iki v dört.
Mid gelemez. Mid gelemez.
Tamam, Funky mid'i al. Funky mid'i aldı.
Gelemez ki, taret var.
Çıkışları.
One enemy remaining.
Helal oğlum.
Bu da Heaven'da.
Heaven.
kırk vurdum.
altmış iki.
Benim canım az.
Çok iyi, geri ikisi arka.
İpte. Yerini bilmiyorum. Molimi yemiş, molimi yemiş. Demek ki oradan geldi. Helal. Helal lan Çiğdem.
Helal be Çiğdem. Çok iyisin be.
Ama böyle şeyler olunca çok heyecanlanıyorum.
Bravo. Abi şu pause atıp şu Ferit.
Şuraya geçip bir tane deneyip geleceğim. Deko.
Kanka, bence hiç deneme. Şerif, Şerif de oynama bence kanka.
Denemeyeyim mi?
Bence Şerif oynamayın.
Aldım kanka.
Denemeyin denemeyin. Baylarlarsa sıkıntı olur. Var yine ha. Oynuyor helal, çok iyi.
Oyna daha.
En arkada. Oy helal.
Bir ta iki tane daha var.
E, Vol'u kırıyor.
elli beş Viper'a kanka. Helal. Helal.
No girebilir. Bir tane kitchen olabilir.
Sıkıştım burada. Beni vuracaklar.
Bence arkada geliyor.
Bence de.
altmış. Yıllanıyor. Hemen sağında Panky.
Çok iyi bir tane city var.
Bir düşman.
Biri Heaven'da sanırım.
Helal. Helal.
Acele etme, acele etme.
Gördün ayağını.
Wall
Biri şurada.
Dronelayacağım kanka, bekle.
Vurdum arkayı.
Helal helal.
Bir tane daha var, bir tane daha. Sova. Markladım Sova'yı.
Cypher da burada olabilir. Cypher side'da.
Helal. Backside var.
Ona geçti.
Kanka oku. Helal, çok iyi, devam et. Yapıştır yapıştır.
Girelim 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 girelim.
Gitmedi o. Oynuyorum. Killjoy burada. Kırdım onları.
Backside backside backside.
Molotov var. Helal.
Bir tane daha.
Backside helal oğlum.
Üçe ikisin.
Long'u kırıyorum. Long gelebilir, dikkat.
E, ok geliyor, ok geliyor.
Yok yok oraya.
Tamam, yemedi yemedi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Heal'im var.
Söyleme.
Attım.
Gösterme. Gösterme.
Long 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 galiba.
Long long long.
Tamam yattım ben buraya.
Deneyeyim mi?
Deneme deneme deneme. Bırak gelsin,
Biraz bekleyelim, öyle deneyelim.
Bak gelsin Ya, gelsin.
Koşuyor. Smokladı beni.
Canı bir helal oğlum helal.
Ananı
Adamlar mid rushlıyor, dur. Aferin böyle aslan. Git onları da vur. Helal aslanım.
Bir düşman kaldı.
Koçum aslanım. Diğeri B'de, koş A'ya.
Gözükeceğim.
Kızım sen uyumuyorsun ki. Uyuyorsun uya- uyanıyorsun. Ne çok uy uyuması ya.
One under heaven dead.
Last player standing.
Reyna orada oturmasan biz
Bak Deagle'la ulti açtım kanka. Kaybol.
Heaven one.
Short one.
Nice.
Nice.
Perfect man.
Nice.